Bu 10. gün böyle.
Eyvallah.
Aşureyi mesela bütün canlar bir şeyler götürür benim bildiğim ezelden beri. Gider kaynar kazan, ondan sonra da millet gelir. Bu Muharrem oruç bittikten sonra 10. gün mü aşure kaynıyor?
Baba Erenler, şimdi herkesin bir şeyi var. Akgeniş köyünde aynı buyurduğun gibi, Değirmenköy'de aynı buyurduğun gibi oluyor. Tekke köyünde her hane kendi aşuresini kendi yapıyor.
Peki her hane.
Artı İmam Hüseyin adına yemek verir ufak da olsa talikatını toplar baba. Akşamları çağırır. Yani babaya der ki, gözcüye der ki işte yarın akşam fakirlerin yemeği var.
Baba mı söyler?
Yani yapacak olan can, yani yemek yapacak olan can gözcüye bilgi verir. Gözcü babaya verir ve pevrane salınır, toplum toplanır haneye.
Toplum toplanır.
Yemek yemek için, aşure içmek için yani.
Peki kurban kesilmiyor mu?
Baba işte dedim ya, kesiliyor. Yani kurban keser veyahut da tavuğlu yapar. Yani o kalabalığa göre.
Tamam, kurban kesiliyor yani.
Yani kesiliyor, kesiliyor.
Tamam.
Yani.
Peki gelelim Abdal Musa dediniz ya bu Muharrem'den sonra olan diye Abdal Musa lokması. Ben en çok onu şey yapayım. Çünkü şöyle anlatayım ki en çok ben de bunu söylüyorum.
Tamam.
Anadolu'da Aleviler işte Aralık ayında, Ocak ayında Abdal Musa birlik lokması yapar ama Tekke köyünde Abdal Musa nasıl? Bu çok önemli.
Tekke köyünde Abdal Musa işte bu mersiyeyi okuduktan sonra, o orucumuzu açtıktan sonra en yakın bir zamanda müsait bir zamanımızı buluruz. Buluruz yani.
Yani Muharrem'den sonra mı oluyor?
Muhakkak Muharrem'den sonra. Hatta evveli sefer ayı olayımız vardı. Çok da sefer ayına takılmıyoruz gari şimdi biliyorsun.
Neydi o?
Baba Mekke Medine hicreti var ya Peygamber Efendimizin bir ay.
Evet.
Ondan ötürü işte o ayı şey olarak, sefer ayı olarak.
Yani bir şey mi yapılmıyordu o ay?
Evet. Kurban kesilmiyordu daha Türkçesi yani.
Ha, onu söyleyelim.
Kurban kesilmiyordu daha Türkçesi.
Şimdi gelecekte bunları bilmeyecek insanlar.
Sefer ayında aslında kurban kesilmiyordu.
Sefer ayında seyahat de etmiyor Bektaşiler.
İşte ama şöyle ki düşünüyoruz.
Yani normalde eski şeyler.
Baba Erenler tamam. Zaman bize değil, biz zaman uymak zorundayız. Peygamber Efendimiz döneminde deveyle Mekke'den Medine'ye biliyorsun bir ayda varmış. Ama bugün adam bir Amerika'ya erenlerim ne yapıyor? 8 saatte 10 saatte varıyor. Doğru mu? Yani biz zamana uymak zorundayız bir yerde de.
Evet. Evet.
Zamanlar da bazı kısıtlı. Ha, dediğim gibi bu mersiyemizden sonra yemeklerimizi yaparız. 5-10 gün içinde. Herkes yemeğini yapar. Aşuresini kaynatır. Bütün canları çağırır. Yemeklerini yedirir. En yakın şeyde kapı açma deriz biz ona. Abdal Musa Cemimizi. Aynı buyurduğun gibi Abdal Musa Cem'inde olmazsa olmazımız herkesin bir taham lokması olması gerekir. İşte orada şahıs kurbanı yoktur. Ne yapar? Gözcü Baba kendi arasında istişare eder. Bir tane kurban alırız ama Ayhan'dan da alırız onun ücretini, affedersin. Yani kaç para tutuyor?
Tabii tabii. Toplanıyor.
Evet. Kaç para masraf ettik? 3.000 lira, 2.000 lira her neyse. Kaç para düşüyor oradaki toplanan canlara? Herkesin lokması olur.
Öyle şahıs lokması olmaz işte. Abdal Musa Cemimiz bu. Kapımızı açarız. Ondan sonra herkes dileyen müsait olduğu zaman cemevimizde yapıyoruz.
Nerede yapılıyor?
Cemevlerimizde yapıyoruz bunu.
Peki cemimiz de oluyor.
Tabii tabii işte. Ondan sonra gari müsait olup Kasım'ın esas cemlerimiz gari ondan sonra o kapıyı açtıktan sonra Kasım'ın 20'lerinde müsait olan illa baba da şart değil.
Yani kapıyı Abdal Musa açıyor, cemlerin kapısını.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Onunla açıyoruz.
Peki yavaş yavaş bu şeye geleceğiz. Abdal Musa Kaygusuz'a geleceğiz ama ben bu Abdal Musa dergahındayız, ocağındayız, Tekke köyündeyiz. Abdal Musa'nın ismi, Kaygusuz'un ismi cemlerde, muhabbetlerde, nefeslerde çokça anılıyor mu?
Anlıyor Ender'im. Şimdi işte biliyorsun dervişin biri ne demiş? Hak Muhammed Hayrul Nisa'ya el bağlı divana durdum da geldim. Kaygusuz Abdal'a Abdal Musa'ya dergahına yüzler sürdüm de geldim. Aşkın muhabbeti derdim ilacı, edebi erkanı başımın tacı. Birlik beraberlik ana ve bacı, rızayı bariye durduk da geldik. Seyit Abdal Musa Yüce Ulu'dan, Hünkârımız Hacı Bektaş Veli'den, Kaygusuz'un elindeki doludan, istim ikrarına durdum da geldim.
Eyvallah.
Yoksul derviş der ki mehtabımızdan, gül yüzlüm incinmen de hitabımızdan, ikilik yoktur ki de kitabımızda, birlik bahçesine girdik de geldik.
Dost dost.
Yani bunu uygulayabilirsek, hele bu sözlerin böyle arkasına bir düşebilsek, ne kadar güzel.
Bak ne dedik? Yeryüzü güzelliklerle dolu.
Yani.
O Hüseyin Eriş de biliyor, başkan da biliyor. Ali Sağlam'a da söyledim.
Eyvallah.
3 kere aradım Derviş Kemal, yoksul dervişi.
Yoksul dervişim.
Gelemem dedi, şu oldu, bu oldu ama şimdi döndü dolaştı, bak muhabbetimizin içine girdi.
Ha. Girdi.
Derviş Kemal dedim ama yoksul derviş de Derviş Kemal gibi dedim ben. Her zaman söylerim.
Yani.
Bu da geldi, benim sözüm burada oldu. Buna mutlu oldum. Peki, çok güzel. Abdal Musa'ya gelelim. Abdal Musa Sultanım, biz dinleyenler, bilmeyenler için sen ne anlatırsın? Kimmiş bu Abdal Musa Sultan?
Vallahi Erenlerim, şimdi biliyorsun tekke ve zafiyelerin kapanışından sonra Abdal Musa'nın tam bilgileri elimizde yok. Hepsi rivayete dayanıyor ve kulaktan duymaya dayanıyor. 1325 biliyorsun Bursa Fethi tam kesin ve net. Abdal Musa'nın Bursa Fethi'ne katılıp Aydınlı Ovası'ndan, öyle yazıyor zaten makalesinde de ve şey olarak da rivayet olarak da doğru. Ve bu tarafa geldi. Yani Abdal Musa'nın tekkesine, daha doğrusu bu dergaha geldi. İşte burada Uçarsu mankibesi var. Bilmiyorum onu gireceğiz mi?
Girelim, girelim. Çok önemli.
İlk rivayete göre Uçarsu mankibesi var. Niye var?
Oradaki köylülerin o zaman yağış, kuraklık, işte bura gelmiş
Buraya gelmeden önce mi oluyorum? Geldikten sonra mı gidiyor?
Fethiye Gömbarası geliyor galiba. Aydın Ovası'ndan buraya geliyor. Teslim Abdalı. Hatta Hamza Baba'dan yani çıktığı söylentisi var.
İzmir Kemal Paşa Hamza Baba.
Evet, Kemal Paşa Hamza Baba. Evet, evet, evet. Çünkü şeyinde yazı var orada. Hamza Baba'da da yazılar var. Fakir okudum yani bizzat. İşte oradan Teslim Abdal Yatan Baba. Denizli'den, ikisi de Denizli'den. Sarı İsmail Sultan da var yolunda. Uğradım uğramadım orayı bilemeyeceğiz.
Tavas Tekke Köyü.
Eyvallah, eyvallah.
Niyazım olsun cümlemizin cümlesine.
Eyvallah, niyazımız var. Niyazımız var. İşte bu tarafa geldi söylentisi rivayete göre. İlk önce işte bu şey tarafı oluyor gari. Fethiye tarafı oluyor. Oradaki canlarla buluşuyor. Oradaki canlar kuraklıktan çok muzdarip olmuşlar. <clears throat> Diyor ki madem ki diyor, siz kuraklık burada bir su verelim. Bu mahsulünüzü siz alın, biz de yararlanalım, bize de verin bir miktar. Olur diyorlar. Ve sezon geliyor, mahsul toplama zamanında o insanlar yok ya diyorlar. Bu insan bize tamam su çıkardı ama bu bir sihirbaz gibi bir şey, bunun ne yapacak diyorlar. Yani ufak görüyorlar, daha Türkçesi hiç görüyorlar. O da orada tabii ki bilmiyorum ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır. Yazın içmeye, kışın geçmeye zamanınız olmasın dedim de gerçekten bizim suyumuz, uçar suyumuz, yani onun gösterdiği keramet Mayıs'ın 6'sında 10 gün evvel 10 gün sonra Gömbe'den aşağıya Elmalı Ovası'na. Şu anda bütün Elmalı Ovası daha yani 1980'lere kadar biz arıklardan şarıl şarıl suyumuzu suluyorduk yani. Arıklardan.
Oradan gelen.
Tabii tabii. Çünkü 86-87'den sonra başladı. Baraj suyu tutmaya başladı 90'dan sonra diyelim. Bu Cengiz Tuncer Bakan'dı o zaman, Enerji Bakanı. Onlar söz verdiler sağ olsunlar. Ondan sonra da bura temeller atıldı. Barajımız yapıldı. Ha, çok memnunuz. Yani o kadar da çok memnun değiliz barajdan. Neye? İşte daha hala Çayboğazı Barajı diye geçiyor.
Nedir, ne barajı bu? Çay Boğazı.
Evet, Çayboğazı Barajı geçiyor. Aslında uçar suyun suyunu aldılar.
Suyunu çaldılar.
Evet evet, onu aldılar. Ha, biz ne kadar yararlanıyoruz? Daha bak Haziran bitti. Daha biz bir gram su alamadık barajdan.
Eskiden uçar sudan gelen su buraya geliyor muymuş?
Ne diyorsun sen ya, bu arıklarımız şarıl şarıl diyor. Ben kendim çok su suladım.
Kendiniz biliyorsunuz.
Yok, kendim çok su suladım ben.
O sudan.
Tabii canım. Yani tabii canım baba.
Uçar sudan.
Bizim arıklarımız dolu. Bu türbenin önünde arıklar dolu geçerdi ya baba ya. O görmüş olduğun arıklar dolu geçerdi ya.
Allah Allah. O kadar ki gür geliyor, her yeri doluyor.
O kadar gür geliyordu ya. O kadar.
Peki bunun bir manevi şeyi vardır.
Evet, o kadar.
Abdal Musa oradan gelirken onu mu izlemiş?
Onlar işte Abdal Musa Sultan orada zaten gelirken asasını arkasına affedersin elini bağlar böyle arkaya.
Aynı asa nahal gezdiyse böyle yılan gibi, yılan kuyruğu gibi bizim arıklarımız bütün arık yılan kuyruğu gibiydi. Yılanın gidişi gibiydi yani. Sel çizelek gelir hep. Hiç doğrarımız yoktu bizim daha döneminde. Ama şimdi kapattılar işte suluğa gelmeyince. Çok yer kapandı. Ha, biraz yerler duruyor da.
Peki oraya gidelim. Oradaki öykü neydi? Uçar sudaki keramet.
De Uçar sudaki keramet onlara çıkardığı suyu onlar
Önemsemiyor, benimsemiyorlar ilk başta. Yani onu cazu diyorlar ya da büyücü gibi görüyorlar onu.
daha Türkçesi işte. Eyvallah, eyvallah öyle bir şey görmüşler. O da demiş size yazın içmeye, kışın geçmeye su bu tarafa dönüyor. Göstermiş olduğu keramet.
Yani 6 ay oraya aksın, 6 ay buraya mı aksın diyor.
Vallahi 6 ay değil galiba işte bilmiyorum. Ekim'de bitiyor. Burası Ekim'de bitiyor. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Doğru. 6 ay bırak.
Bu tarafa
6 ay bırakıyor, 6 ay bırakıyor.
öbür taraf neresi? Öbür taraf, bu taraf neresi oluyor?
Fethiye tarafı Muğla, Fethiye, Gömbe, Elmalı Ovası.
Şimdi çünkü hani haritaya bakarlar ederler.
Eyvallah. Gömbenin üstünde de ama Elmalı yararlanıyor zaten.
Orası Gömbe yeri ama Elmalı yararlanıyor. Elmalı ovasını suluyor.
Elmalı yarar. Tabii. Tabii.
Uçar suyun suyu.
İçme suyumuz oradan geliyor.
Fakat içme suyu.
Tabii. İçme suyumuz da oradan geliyor.
Ama Ekim'den sonra ne taraf? Fethiye tarafına akıyor.
Fethiye tarafına gidiyor.
Bu taraf kuruyor.
Eyvallah. Zaten kışın da bize lazım, ihtiyaç değil zaten Ekim'den sonra. Bize ihtiyaç değil.
Dolayısıyla Ekim, yani buraya çekip getiriyor.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Kerametini, suyunu, bereketini. O dağın adı neydi erenlerim?
Akdağ, Akdağ, Akdağ.
Akdağ. Akdağ'dan gelen ak işte.
Eyvallah.
Billur suları getiriyor. Abdal Musa Tekke köyüne kadar getiriyor diyelim.
Eyvallah. İçme suyumuza 1960'larda aslında devlet su işleri döşemişti. 19 tane köye o zaman verilmişti o su.
O su.
Ta oradan çarşıda. Evet evet. Hala da o şebeke duruyor.
Peki de bir de Gelin Pınarı var. Gelin Pınarı.
Gelin Pınarı Uçar Suyun Yeşilgöl'ün sağ tarafında. Hatta Gelin Pınarı'nın üstünde iki tane daha gölümüz var.
Gelin Pınarı'nın üstünde.
Üstünde iki tane daha gölümüz var.
Adları var mı yoksa Dağ Gölü?
Kapat yok, yok, yok. O yedi göller diye geçiyor onlar da baba yedi gölün içindenmiş. O yuvadan bu Akdağ yöresine tam 7 tane göl varmış. Hepsini gezmiş değiliz. Ama o iki gölle Yeşil Göl 3 tanesi orada yani. 3 tanesi orada. 7 göller diyorlar.
Yeşil Gölün öyküsü nedir?
O bölgeye. Baba vallahi Yeşil Göl'ün çok da öyküsünü bilmiyorum. Orada çıkıyor, bir yandan çıkıyor, bir yandan batıyor.
Yani çıkıyor batıyor. O devamlı kalmıyor.
Çıkıyor, batıyor. Kalmıyor. Belli bir seviye var. Belli bir seviyede sonrası aşağı iniyor işte. Belki de Yeşilgöl'den inen su bizim içme sularımıza zaten dahil oluyor.
O su dağların suyuna göre, hışmına göre, gönlüne göre, Abdal Musa'nın hikmetine göre.
Şimdi aşağıya, evet evet. <clears throat> Evet, dağlardan çıkıyor. Eyvallah, oralardan bize veriyor. Gelin Pınarı'na gelince, Gelin Pınarı işte dedik ya bir gelin kaynana.
Evet.
Çok güzel Gelin Pınarı'nın altında, yani o çıkan suyun altında çok güzel bir düzlük var. Demek o zaman bir şeyler işleniyormuş ki. Çiftçilik var. Destiler almışlar, işte ovaya gidiyorlar. İşlerine gidiyor gelin kaynana. Tabii ki önce ne olur? Bir anadan büyükten istenir. Der ki pirimiz orada. Ana Sultan ya susadım, bir yudum su alabilir miyim? Destinizden der. Ya kendimize yetmez bizim suyumuz diyor. O cazılar gider yani hızlı bir şeyler. Ama arkada gelin biraz safsaklamış <clears throat> ve şunu söylemiş. Hemen yavaşça saklıca veriyor yani pire. O suyu saklı veriyor. Annesi önden giderken saklı veriyor, hemen içiyor pir, veriyor eline. İşte o anda erenlerim oradan o suyu onun adına keramet gösteriyor. İsmini de Gelin Pınarı. O da aynı. O 100 dönümlük bir arazide dümdüz bak. Dağın tepesi dümdüz. Erenler. Çıkmak lazım aslında. Çok da yakın ya. Çok uzak.
Ben şimdi ne aklıma geldi?
Çok uzak değil yani.
Şimdi ne aklıma geldi?
Evet.
Çok bilmiyorum işte, erenlerin izindeyiz ya, aklıma geldi şu anda. Ne geldi? Niye Hacı Bektaş Veli geldiği zaman Sulucakarahöyük'e bir lokma bir şey istiyor. Bir lokma bir şey istiyor.
Evet.
Kadınlar çekiniyor. Kaynanasından çekiniyor diyor. Bu çok cimri diyor kadıncık ana. Benim nasıl olur da diyor, hani bir şey versem bile diyor, ondan çekinerek, korkarak gidiyor. Bir ekmeğe biraz yağ sürüyor ama kaynanasından korkuyor. Diyor ki versem acaba kaynanam bana ne der?
Eyvallah. Nedir?
Ama korksa da diyor ki onun aşkıyla gidiyor. Orada o lokmayı ona veriyor. Dolsun taşsın artsın eksilmesin diyor.
O kadar basit.
Burada da aynı şey değil mi bu?
Aynı. Aynı.
İyi aklıma gelmedi mi benim?
Eyvallah. Eyvallah. Aynı.
<laughs> Aynı.
Eşit.
Burada da diyor o diyor ki suyu vermeyeyim.
Yani.
O da diyor ki suyumuz bol.
Ya işte yani biz kendimize yetmez, kendimize yetmez deyip hızlanıyor gidiyor ama öbür biraz hemen biraz ağırlıyor.
Ha işte aynı şey.
Ona nasıl bir destesini uzatıyor.
He, orada dolup taşıyor. Yani diyor ki dolsun taşsın artsın eksilmesin.
Eyvallah.
Külekler yağla doluyor. Anadolu, Anadolu diyor. Ana dolmuş diyor.
Eyvallah.
Külekler yağla dolmuş. Bu kızın da o suyu vermesiyle beraber suyu veriyor işte.
Vermesiyle.
Verim çıkıyor işte. Erenlerin bir hikmeti.
Evet.
Pir orada asa mı vuruyor baba?
Baba vallahi onun ne vurduğunu bilmiyorum. İşte oradan hemen üst tarafta su patlıyor.
Dua ediyor.
O da böyle ne bileyim tam şöyle diyeyim. Bir kaya var. Çok da yüksek değil zaten patladığı yer onun. Çok da yüksek değil. Fakir vardım oraya kadar biliyor musun? Bir seferce gittik. Bu Kazım dedeyle o hatip vardı. Damadı vardı bir gün.
Peki geliyor buraya.
4 kişi gitmiştik.
Buradaki tekkeyi nasıl kuruyor anlatılarda?
İşte vallahi baba buradaki tekkeyi o zaman Noel Baba var burada. %100 bir başkomutanlık şeyi de var. İşte burada askeri önceden miydi? Çünkü burada 3-5 bin askerden bahsediyor. Buradaki o sürüleri, develer varmış, camızlar varmış, geçi koyunu varmış. Baba, han ve hamamlar da varmış bu amfiteyatronun olduğu yerde. Çok yeni 7 kapı içeriye bu bizim türbemiz aslında. 7 kapı içeriye. Biliyorsun Hünkâr Bey 5 kapı içeriye, bizimki 7 kapı içeriye. 7 tane kapı varmış Abdal Musa'nın içine girilsiye kadar. Ama bunlar mahvolmuş gitmiş. Şu anda ne var? 1, 2, 3 kapı var. 4 tanesi yok kapının bak. 4 tane daha kapı var oraya kadar.
Küçülmüş, yani araziler genişmiş, büyükmüş.
Ya 1, 2, yok 3 tane. 3 tane. 1, 2, doğru 3 tane kapı var canım. 3 kapı var, 4 tanesi yok. <clears throat> Demek ki o zamanları sonra yani maalesef.
Evet, anlatıyordunuz ya, devam edin. Bursa, Aydın, oradan İzmir, Bergama, neyse oralardan geliyor, buradan buraya geliyor.
Evet. İşte
Burayı niye seçmiş acaba?
burada dergahını kuruyor.
Kuruyor.
Erenler işte burada buna büyük vakfiyesi var. Demek ki en güzel ve kendine yaşayabileceği yani güzel hava, eyvallah.
Yaşayabileceği, geniş, insanların barınabileceği.
Demek ki belki de irşat etti. Biliyorsun irşat edemedi. Genç Ali şehri var hemen üstünde.
Nedir Gençalı şehri? Orayı irşad edememiş mi?
Genç Ali şehrini rivayete göre, evet, rivayete göre Genç Ali şehrini irşad edemiyor. Yani bir türlü biat etmiyor. Hatta rivayete göre şöyle bir şey var. Bir tane koca karı, yani ana sultanımız, affedersin iğnenin sütünü sağarmış, her gün dergaha getirir. Yani ora işte verirmiş. Yani onlar içsin diye. Bir tane ana sultan kalmış, gerisi hepsi maalesef biat etmeyince, irşad olmayınca hepsi terk ediyorlar orayı. Ve bir günde o dağ yürüyor. O Genç Ali şehri altında kaldı rivayeti var baba. Yani millet terk etmiş gitmiş. İşte Durdağ, o gayaların sarıldığı gayalar Durdağ. O dağ yürümüş ki. <clears throat> O dağ yürümüş, belli bir yere gelmiş. Durdağ demiş ki o elini soktuğu yer gayayla görmüş. Yani yıllardır geliyor, gördüm muhakkak. Da deve izleri vardı bizim temellerin dibinde. At izleri vardı. Onları kaybettiler. Bu yol açıldı ya. Arkadan yol açıldı ya. O temelle o yolun arasında deve izi vardı, at izi vardı bizim çocukluğumuzda.
Dediniz ki büyük bir dut ağacı vardı köklü.
Ve eyvallah ortada.
Çok önemli. Çünkü dut Hacı Bektaş'ta var, Seyit Sücahattin Veli'de var, Kızıldeli'de var.
Çok, çok büyük. Çok büyüktü bu.
Burada da olmaması mümkün değildi.
Var.
Burada da varmış ama o köklü değil.
Çok, çok,
Şimdi belki onun köklerinden çıktı bazı ağaçlar.
çok büyük. Çok büyüktü o. Dedi mi? Bak abi canım nerede kucaklanıyor?
Kucaklanmıyor muydu?
Hayır baba yok ya.
Kucaklayamayacağın kadar büyük dut ağacı vardı.
Çok büyüktü bu.
Bakın işte tarih.
Çok büyüktü.
Çok büyük dut ağacı. Dedim ya, amcaoğullar çıktı yukarıya. Onlar dut düşürdüler. Biz de işte cula cibisi gibi.
O kadar ki büyük, başınızı kaldırdınız bakıyorsun.
Büyük, büyük, büyük. Eyvallah, eyvallah.
Bahçede türbenin hemen yanında mıydı?
Şeyde ya, şimdiki şey var ya.
Kuyu mu?
Evet. El yıkadım. Şadırvan ya.
He.
Hemen şadırvanın sağ tarafı. Sağ köşesi. Hani orada yolak geliyor, orada yol açılır. Hemen yolla şadırvanın arasında da.
Peki erenlerim, devam edelim. Böyle burada ne anlatılıyor? Abdal, yani halk ne anlatıyor? Şimdi kaynaklar yok ama sen de derleyicisin, kafanda topluyorsun. Yani bu o eren olarak kimmiş, gelmiş buraya, yurt yuva etmiş, nasıl bir insanmış, nasıl insanları irşad etmiş, insanlar nasıl gelip bağlanmışlar? Abdal Musa kimmiş?
Vakine göre zaten erenlerim irşad için bu köylerde epey bir zaten irşad ettiği köyler varmış ama sonra asimilasyon olmuşlar. Niye? Şurada Eymir. Eymir özellikle her tarafta Eymir köyleri Alevi ve Bektaşi. Ta ki Özdemir, Gilevgi. Eski ismi Gilevgi. Orada zaten Keramet Baba diye bir şey var. Dergahı var. Onun üstünde İlla Baba. İlla Baba var. İlyas Baba var üstünde İlla Baba diye geçiyor. Bu köyler aslında hepsi şeyin demiş. Ama sonra bozulmuş gitmiş. Dün dedim ya, mesela Bayındır'a gitmiş. Kendinden insanlar bunlar o zaman. Bakmış ki dışarıya çıktığında ayakkabısının biri yok. Bu ne hikmettir diye sorduğunda işte dana yemiş babacığı diye hitap etmişler. Allah Allah. Düşünmüş demiş ki işte bu şu söz söylüyor. Bayındır bayındır demiş, güççü büyüğünden hayındır. Dana babuç yemez, bize de bu bir oyundur diyor.
Abdal Musa söylüyor bunu.
Eyvallah, eyvallah. Söyle var. Söyle köyü. Bak Söyle köyünün peyniri çok meşhurdur hala. Demek ki oradan güzel bir şeyler görmüş ki o dönemde. Peyniriniz bal yağ olsun demiş. Söyle peyniri dedik mi Antalya civarında gerçekten hala geçerlidir. Böyle deriye deperle, yani böyle çürük hani olur ya deri peynirleri böyle bir hal alır. Çok tatlıdır, zevklidir, çok da pahalı satarlar yani söylerler. Peynir hala devam eder. Söyle peyniri.
O yöreye mahsus,
Evet.
Orada da bir menkıbe var herhalde.
onların bildiği bir şey.
Söyle.
Yani işte değil mi? Değil mi? Yani vardı uğradığı yerler var yani Abdal Musa Sultan.
Söyle.
Böyle.
Peki bir de şu var, hani çok gezginler bunlar. Zaten geze geze geliyorlar. Bir de yürümek biz bir şey değiliz. Yani onlar çok yürüyor gün boyu.
Ama
Hiçbir şey bilim olmasa bile yürüyor. Yani erenler kendi arazilerini, bütün sınırını biliyorlar. Geziyor zaman zaman. Belki kalıyor mecburen.
muhakkak.
Gezginler yani böyle araziyi görüyorlar, insanları görüyorlar. Ama belli bir yaştan sonra da belki de bilemiyoruz. Bir yaş geçtikten sonra asıl dergahında artık konuyor. Dervişleri daha çok irşad ediyor.
Eyvallah, eyvallah.
Geliyoruz Kaygusuz'a bunların içinde.
Geliyoruz Kaygusuz'a. Kaygusuz'un rivayete göre erenlerim işte Kaygusuz bir Alanya Beyoğlu. Alanya Beyoğlu. Alanya değil de Alanya. Öyle geçiyor.
Alaiye Bey'i, evet, Alanya'nın eski ismi.
Yani öyle geçiyor. Alanya Bey'i olarak geçiyor. Alanya Bey'i çok genç, 18 yaşlarında bir delikanlı. Tabii ki Ağaoğlu, Beyoğlu çıkıyor atında, sırtında oku, Toroslardan devam ediyor. Bu tarafa geliyor ve en son tesadüf mü olacak, hak mı öyle onu tabii ki muhakkak hak tarafından o. Çünkü gaybiden başka yok mu da onu oraya getirecek değil mi? Oturak Dağı bizim oturan tepesinde, hatta belki o dönemlerde orada 3-5 mezar kaldı veyahut da ileri gözetleyiciydi. Yani yine şeyle deve Demre'deki Noel Baba olayında 6 tane mezarımız var bizim orada.
Öyle mi?
Tabii. O oturakta o geyik donuna girdiği olayı yerde 6 tane mezar var orada. Yani şimdi erenlerim orada işte geyik donunda geyik görüyor ya. Bir geyik görüyor, okun atıyor Beyoğlu. Beyoğlu attığı zaman işte onu yaralıyor. O kanın iziyle süre geliyor. İz süre geliyor ve dergahın kapısına geliyor. Benim diyor avım diyor. Dervişler hemen tabii karşılıyorlar sen kimsin diye. İçeride. Buraya öyle bir av girmedi. Yok diye benim avım buraya girdi. Tabii ki Beyoğlu korkusuz. Yok mok derken hemen Abdal Musa Sultan Perimiz kapıdan hemen çıkıyor dışarıya salona. Dur girin salsın, salın diyor. Ve salıyor. Eşikten aşağıya indiğim zaman ne istiyor? Benim avım buraya girdi diyor. O zaman işte attığın oku tanır mısın? Madem ki avına diyor. Tabii tanırım diyor. Ve işte kolunu kaldırdığı zaman o şekl ve şimalini görüyor. O zaman hemen eğiliyor pire. Tabii saçlı sakallı biat ediyor. Kalk dediyse de kalkmaz ve rivayete göre işte Alanya Bey'i askerler gönderiyor. Geri dönmez. Hatta bazı 3-5 asker gönderiyor. Bazısı kalıyor, bazısı askerlerden de kalıyor, bazısı ölüyor affedersin o zaman. Böylelikle Teke Beyliği var burada. O zaman Teke yöresi. Orası Alanya Bey'i, burası Teke yöresi. Komple Elmalı, komple Teke Bey'ine şikayet ediyor. Teke Bey'i gönderiyor bu sefer. Asker gönderiyor. Bir şeyler yapıyor ama Maalesef kaygısız gitmiyor ve alamıyorlar. Teke Bey'i haber gönderiyor. Diyor ki Abdal Musa Sultan'a, madem ki sen bir sihirbaz değilsin, sen bir irşad edicisi insansın, 40 deve yükü diyor, odun çekelim, ateş yakalım, orada kendini ispat et diyor. Ve 8 kilometre orada Çataltepe'de, hemen karşımızda.
Çataltepe.
Eyvallah, Çataltepe diyoruz. Orada 40 deve yükü şey çekiyorlar, odun çektiriyor. Ateşe davet edildi serkeşler sözü var ya. Hani bir Eyvallah şeyde, beytin birinde.
Serkeş.
İşte Abdal Musa Sultan'ı orada davet ediyorlar. Dervişler de yukarıda Budala Sultan'da sema tutuyorlar. Perimiz ateşe girdi de hem sema tutuyor hem dua ediyorlar. Rivayet bu. Abdal Musa Sultan oraya varıyor, ateşe girecek. Diyor ki verin bir asker madem ki bana diyor. Askerin birini alıyor, ateşe gidiyor. Çıkıyor. Ve askerin eli elinde çıkıyor. Kendisi kurtuluyor ateşten. Bu ne hikmettir diye sorduklarında yüreğini vermedi. Sadece bileğini verdi diyor. Orada kalıyor. İşte o zaman Teke Bey'i anlıyor ne olduğunu. Abdal Musa Sultan'ın. Oradan Bozyurma Teke Bey'i askerlerini de bırakmış kaçmış. Mahmut diye bir dervişimiz arkasına düşmüş. O Çataltepe'de. İşte oradan Karagöl deriz. Belli bir mıntıka var. Elmalı'nın üstüne varıyor. Mahmut baltasını atıyor. Teke Bey'ini helak ediyor ve baltası da bir taşa iliyor, gediliyor. Baltası Gedik ismi ne? Orada türbesi var. Gitmişsin mi sen baltası Gedik?
Gidemedim. Yok.
Allah Allah.
Ya Baltası Gedik.
Baltası Gedik'e türbesi var. O dergahı da sağ olsunlar bayağı güzelleştirdiler. İşte Mahmut ismi, o zaman Mahmut ismi geçmiyor da sadece Baltası Gedik diye geçiyor. Yine ismi yazılı orada. Abdal Musa Sultan'dan dervişi. Abdal Musa Sultanımız geri geliyor. Hatta biliyorsun burada sıradaşlar vardı. Senin geldiğin yıllarda vardı yani.
Evet, evet, evet.
Tavuk Çataltepe'ye kadar sıradaşlar gidiyordu bu. Taşlar nasıl biliyor musun? Nereden? Bundan büyük. Bundan büyük. Gömülüdü böyle. Türbeden çıkıyor. O taşlar 8 kilometre devam ediyordu. Bazılarını söktüler, bazılarını. Ama sökenler emin ol ki onu sökenler de helak oluyor. Bunu da iyi bilelim. Onu sökenler de helak oluyor. Vallahi helak oluyor. Kesinlikle.
Evet.